Sönmez bu şafaklar üzerinde sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benim yok, o benim milletimin diridir. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremi sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Dargulu Anbak mı Musa Keli Zihni Duvar mı? gibi eser haddim var, Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman bu var? Bedi niyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçakları uğratma, sakın. Siper et gövdeni dursun, bu hayalsiz cahil. Doğacaktır sana vadettiği günler hakkın, kim bilir, belki yarın, belki yarın kanlayın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Yatanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı! Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı! Verme bir dünyaları, alsan da bu cennet vatanı! Kim bu cennet vatanının nurun olmaz ki feda? Şu Heda'ya fışkıracak tırkı sızsan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hıda! Etmesin tek vatanından beni dünyada cıda! senden ilahi şudur ancak emeli değmesin mabedimin göğsüne namahrem bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli o zaman beş ile bin secde eder varsa taşı her deri ilahi boşanır, kanlı yaşı fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşı o zaman yükselerek Arşa değer, Belki Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.